Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle lıkır lıkır minişler açacağız. Kargodan istettiğim için böyle hala karton kutuda. Ay, <sighs> hazırsanız başlayabiliriz. Şöyle açayım. Çok heyecanlı. Evet. Arkadaşlar çok güzel duruyor. Böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Burada hangi minişlerden çıkacağını söylüyor. Yani mesela şu bir tane miniş çıkacak. Bir tane aksesuar ve meyve suyu. Su. Herhalde bu şeyi tişört çıkacak. Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım. Gerçekten. Başlamak istiyorum hemen. Ay evet. Arkadaşlar şuradan hemen açıyorduk galiba. Evet açıldı. Arkadaşlar ben şimdi şöyle önce bir katalog çıktı şu şekilde. Onu bırakalım. Minişimizin aksesuarları çıktı. Ve minişimiz çıktı. Şöyle hemen. Şunu da alalım. Şu seri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben şu buradaki ayının çıkmasını çok istiyorum. Arkadaşlar İnşallah bu çıkar. Lütfen bu çıksın. Şuradaki arkadaşlar. Bu çok tatlı. Devam edelim. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunu bırakacağım. Ay hemen diğer minişime geçmek istiyorum arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar gözüktü. Ama önce minişimi açmayacağım. Önce bunu açacağım. Açamıyoruz. Açtım. Arkadaşlar, arkadaşlar başlığı çok tatlı. Ve içeceği de şekilde iki tane. Arkadaşlar aslında bunu pembişe de giydirebilirdim ama sığmıyor. Evet ve arkadaşlar en önemli ana geçiyorum. Arkadaşlar çok istediğim bir miniş vardı, o çıkmadı ama bu çıktı arkadaşlar, çok tatlı. Arkadaşlar ben buna bayıldım. Şöyle hepsini gidirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle etrafı da topladım. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Ben bu minişi çok istememiştim ama yani şey istemiştim arkadaşlar. O size gösterdiğimi istemiştim ama bu çıktı arkadaşlar. Yine de bu da çok tatlı. Böyle elbiselerini de çıkarabiliyorsunuz. Hemen çıkarayım. Ouch! Düştü. Bu çok zor giydiriliyor bu arada arkadaşlar. Çok zor da çıkıyor. Şöyle.
Arkadaşlar çok tatlı bir miniş çıktı. Ben buna bayıldım. Normalde arkadaşlar bildiğiniz gibi o şeyi istiyordum ama bu çıktı. Hayır, neyse. Demek ki bu varmış kaderimizde. <laughs> Arkadaşlar böyle bir miniş çıktı. Bu minişe bayıldım arkadaşlar. Şöyle. Merhaba. Arkadaşlar ben bunun adını ne koyacağım acaba? Bilmiyorum. Çok tatlı. Peynirin adını koydum artık. Siz çünkü bana cevap vermediğiniz için. Onun adını peynir koydum. Bunun adı ne olsun? Ne olur söyleyin arkadaşlar. Adının ne olmasını siz seçin bunun. Ne olur. Hem şöyle çok güzel bir tane şeyi de çıktım. Kıyafeti nerede? Kıyafeti de burada arkadaşlar. Sanırım bu limonlu su olabilir mi? Limonata mı? Ne bu arkadaşlar? Ben hemen kataloğundan bakacağım. Evet arkadaşlar, işte katalog burada. Evet. Bu ile bu böyle. Arkadaşlar bize bu seriden şuradaki çıktı arkadaşlar. Ama bu çıksaydı daha iyi olurdu diyebilirim. Neyse. Evet arkadaşlar böyle bir katalog çıktı. Çok güzel. Benziyorlardı arkadaşlar. Şurada şurası da çok güzel şeyler. Burada bir şey yazıyor arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım. Evet. Çok güzel. Arkadaşlar. Ben buna bayıldım. Böyle kafasına bunu da takmak biraz zor oluyor. İlk başta ben korktum, dedim acaba <laughs> sahte mi gönderdiler ha dedim. Ama ondan sonra böyle zor giydiriliyormuş. Onu öğrendim. Biraz zor giyiliyor. Şöyle. Demiştim ben size zor giyiliyor diye. Kırılır mırılır korkuyorum. Arkadaşlar bana bunun şeyini söyleyebilir misiniz? Nasıl yani? Hangi seri olduğunu yazmıyor galiba. Buradaki bu lıkır lıkır minişler çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun hangi seri olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunun bir sürü serisi var. Bilenler varsa bana yoruma yazsınlar lütfen. Arkadaşlar bunun gözleri rengli de kahverengi böyle. Burasında LPS yazıyor, yani gerçekmiş. Merhaba. Adım ne olsun? Kız mı bu? Evet, kız. Arkadaşlar bunu çok fazla şey geldi bana. Anne miniş gibi veya kız miniş, gıcık miniş gibisin. Bilmiyorum, çok sevdim arkadaşlar. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok güzel. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.